Biraz önce anayasamızın 116. maddesinin verdiği yetkiyle 18 Haziran 2023 tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum.
Erdoğan. Çünkü dünyayı o götürdü yani. Allah'tan birinci Allah, ikinci Erdoğan. Ha, o kadar yani. Anlatayım sana. Her yer bu dünya böyle değil. Kılıçdaroğlu'nun zamanına benim kayınbabam der 94 yaşında ölmüştür. Gençliğinde dedi ki Kılıçdaroğlu'nun zamanına ahırda affedersin ahırda hayvanlarımızın kazıkları var idi. Ondan bile vergi alıyordular. İnek yok iken yani. Yani kazık var diye. Anlıyor musun? İnekliden hariç bir de kazık var diye. Ondan alıyordular vergi. Çünkü bu Kılıçdaroğlu'nun yapacağı bir şey yok. Eğer bunu yaparsa bu Türkiye elden gider. Bunu da bu gençler bilsin artık. Anlıyorsun? Kazanacak tabii ya. Arkasındayız. Benim 100 tane oyum var. Onundur. Keşke 500 tane olsa da 500 tane versem ona.
Kılıçdaroğlu ya.
Sence?
Erdoğan. Yaptığı icraatlara göre köprüler yaptı. Daha ne yapsın? Yollar yaptı. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Bilmiyorum, iktidarın değişmesini gerektiğini düşünüyorum. Şu anda öyle görünüyor. Ya şu anda çok bilmiyorum, her şey çok kötüye gidiyor. Yani duruma göre her şey çok kötüye gidiyor. Yani o yüzden iktidarın değişmesini düşünüyorum. Ben de AKP'liydim, veriyordum ama şu anda yani bilmiyorum, bir el değiştirmesi gerekiyor bence.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu kalabalık. Yani güvenilir bir şey değil. 6-7 kişi. Ondan iyisini görmüyorum şu anda. Kılıçdaroğlu'na da güvenimizden. Tek Kılıçdaroğlu olsa bir şey diyemem ama altılı masa herkesten bir ses çıkacak.
Kılıçdaroğlu. Nedeni bir yeni deneme bir yapalım bakalım.
Kılıçdaroğlu abla. Abla değişiklik şart ya.
Erdoğan bence. Yani Kılıçdaroğlu olacaksa olmasın. Erdoğan daha iyi Kılıçdaroğlu'ndan. Yol yaptı, köprü yaptı.
Cami yaptı.
Cami yaptı. İmamoğlu ne yaptı? Çeşme yaptı.
Ben Kılıçdaroğlu gibi birine oy vermeyi tercih etmem şahsen. Tayyip'e veririm herhalde Kılıçdaroğlu yerine. Ya bilmiyorum, Kılıçdaroğlu'nun konuşmaları bana biraz böyle mantıksız geliyor. Söylediği söylemler, bir dediğinin bir dediğini tutmaması. Tayyip zeki bir siyasetçi. Çoğu öğrencinin favorisi olmasa da, çoğu öğrenci sevmese de. Kim ne derse desin bence çok büyük bir siyasetçi. Kılıçdaroğlu yanında <laughs> çok da büyük bir insan gibi gelmiyor. Ben ikisi kalsa şahsen Tayyip derim.
Ama ben buna katılamayacağım. Çünkü
Yani biz sana sorsak Kılıçdaroğlu diyorsun.
Yani açık açık konuşayım ben. Şimdi şöyle, ben kişiden yana değil fikrim. Ben şöyle istiyorum. Gerçekte hani ülkesini seven, insanını seven, Gerçekten kendini bu anlamda yani yönetici anlamında, ülkeyi yöneten anlamında feda edebilecek birini istiyorum.
Kılıçdaroğlu. Neden açıklamaya gerek var mı? Mantıklı bir insan milletine vermez.
Erdoğan tabii ki. Neden olacak? Neden olsun başka? Var mı bir nedeni var mı? Var mı bir nedeni yok. Demek ki Erdoğan.
Bakalım o gün gelsin. Değişim şart yani. Evet.
Kılıçdaroğlu. Türkiye'nin başı o gerekiyor. Kazanır inşallah.
Erdoğan. Erdoğan yaptıkları ortada. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı hiçbir şey yok da yapamaz. Erdoğan şu anda Türkiye'ye gereken her şeyi yapıyor ama Kılıçdaroğlu'nun sadece yaptığı konuşmak, başka da bir şey değil. Erdoğan diyorum ben. Teşekkür ederim.
Nerede iyi olacağız? İyilik nerede? İyilik mi kaldı? Kılıçdaroğlu.
Şimdi şöyle bir şey var, insanlar fikirlerini açık açık beyan edemiyor. Ha, şimdi baktığında Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Artık 20 senedir ülkeyi yönetmiş. Demokrasi ülkelerde ister istemez de bir değişim lazım. Şu anda Kılıçdaroğlu görüyorum. Ben AK Parti'ye herhangi bir oy vermedim. Benim her zaman sol bir görüşüm var. İlk 5 sene AK Parti yaptı mı? Yaptı. Birçok değişiklik yaptı. 5 sene sonra artık yapmadı. Rahmetli Mehmet Ali Birand'ın bir sözü var. Şunu söyler. Bir insan iktidar hastalığı denilen bir şey var. Bir insan iktidar olduktan sonra, ilerleyen bir zamandan sonra diktatörleşiyor. Çıkarken o ilk başta onu izlemeyi tercih ediyorduk. Yani bütün bunu sağ kesim olsun, sol kesim olsun, bütün kesimler onu, ama yine de Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Bence Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Annem oluyor kendisi bir de. İşte Şey yapacağım ben, sandıkta uyku ilacı atacağım.
Erdoğan.
Uyutacağım ki gitmesinler.
Hiç öyle bir şey yapamazlar. Yani herkes özgür yani. Özgür olduğu için yani tercih soruyorsan ben Erdoğan.
En dürüst adam siyasetçi olarak sorarsan Kılıçdaroğlu. Nereye, AK Parti'ye mi? Yok, boynumu kessen vermem.
Ben Erdoğan'a daha bir şey vermem. Kılıçdaroğlu. Ben temelinden bu yana Kılıçdaroğlu'yum. CHP'li.
Kılıçdaroğlu. Neden? Değişim. Değişim olsun. Yeter Erdoğan. İliklerimize kadar sömürüldü. Yeter. Benim kızım bir yaşında daha değildi, doğmuştu. Erdoğan'la büyüdü. Bir de değişim olsun ya. Biraz da Kılıçdaroğlu olsun. Ne olacak yani? Onu da beğenmesek onu da değiştiririz. Yani dünyanın tapusunu Erdoğan'a vermedik. Çünkü geleceğe böyle olacağını ben biliyordum. Dini alet edip de siyaset yapan insanlardan korkacaksın.
Vallahi yeter bence. Değiştirmek gerek. İstersen Erdoğancı ol. Değiştirmek gerek. Verdim köylüm olduğu için milletvekili bir sefercik. Şimdi nasıl vereyim? Yani verecek durum kalmadı. En sonunda depremi yedik. İnkılap oldu. Ne bileyim kimin yaptığı bellisiz. Virüs oldu. Sonunda da deprem oldu. Bak yol buraya geldik de Albistan'dan. Evimiz yıkıldı. Allah kazanmazsa da bundan sonra mı İşte ondan sonra başınızın çaresine bakın. Bize ne, biz ölüp gideceğiz. Siz başınızın çaresine bakın. Yani bilmiyorum ben, adalet yok zannediyorum. Belki de vardır, benim haberim yok. Ya değiştirmek gerek. Yani şiirdim ben, bıktım o sandım, bilmiyorum ne bileyim. Yani anlatıyorum ya, bizim şeker fabrikamız vardı Elbistan'da, satıldı. Kime satıldı? Para nece oldu? Santralımız vardı, satıldı. Para nece oldu? Yani satılan şeylerin parası nece oldu? Soramadık yani. Veyahut da sen de soramadın. Basın olarak sorabildiysen varıp da nece oldu bu paralar diyebildi. Muhalefet de demiyor, basın da demiyor. Ben nasıl diyeceğim? Bilmiyorum, ben onları gördüm, ne bileyim yani. Ha, bu adam bana göre kötü değil. Demokrat bir insan. Kılıçdaroğlu dediğim bana göre öyle. Mansur Yavaş da öyle, öteki de öyle. Muharrem İnce daha kaliteliydi, kazanamadı başka.
Kılıçdaroğlu. Değişim şart.
Kılıçdaroğlu. 20 yıllık ülkenin geldiği nokta ortada. Hem siyasal anlamda hem iktisadi anlamda ülke batmış durumda. Aklın ve bilimde uzak, tarikat ve cemaatlere teslim edilmiş. Artık bir değişimin zamanının geldiğine de inanıyorum. Onun için Kılıçdaroğlu. Gerek iç politikada, gerek dış politikada ülkenin geldiği nokta zaten herkesin malumu. Bizim de az çok yani aklımız başımızda yaşıyoruz, emekliyiz. Evine bu Esenler'in 300, 500, 600 bin nüfusu olan bir ilçede, kozmopolit bir ilçede insanlar evlerine ekmek götürmekte zorlanıyorlar. Derin bir yoksulluk yaşanıyor. Elektriğin kirasını ödeyemeyen insanlar çok yoğun. Yani bu koşullarda bu iktidarı desteklemenin bir mantığı var mı? Ülke ekonomisi batmış durumda. Batırdılar zaten. Yolsuzluk, hırsızlık almış başını gidiyor. Bunun yani izahatı yok.
Kılıçdaroğlu. Neden? Milletimizin halini görmüyor musunuz? Giderek yani yoksulluğa doğru gidiyoruz. Kimse artık evine ekmek götürecek hale geldi yani. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Muhtaç olduk kuru soğana. Harbi söylüyorum, kuru soğana muhtaç olduk. Var ya eskidekiler hepsi güncelleniyor ya, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bir kilo soğan olmuş 20 milyon ona göre. Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu değil. O olmasa gene aynı şekilde.
Yani Kılıçdaroğlu şeyindeyiz ama hangisi gelirse gelsin hayırlı şeyler istiyoruz yani. Hani en şeyimiz kira. Kiralardan çok şeyiz. Aldığımız aylık yemeğe içmeye yetmiyor zaten. Ancak kiraya bile gelmiyor. Zor yaşamlarda yaşıyoruz. Veya Kılıçdaroğlu veya Erdoğan, o bu parti şeyi değil. Hangisi yani vatandaşını, insanını düşünüyorsa hayırlısı o gelsin diyoruz. Erdoğan başkanımız her şeyi el atıyor sağ olsun, yapıyor ediyor ama şu kiraları el atsa daha daha memnun olacağız. Hani kafasına gören herkes kirayı ay demeden zam yapıyor, ediyor, eğiliyor. Yani bir şeyleri el atması lazım. Kiradan, zamdan, yiyecekten, içecekten önceden mesela rahatlıkla bir BİM'e A101'e girdiğimizde Rahatlıkla her şeyi alabiliyorduk. Ama şimdi birini alsan birini alamıyorsun. Tam beslenmiyorsun, hem gıda alamıyorsun. Yani çok zor ya. Doğalgaz, elektrik zaten ona gelmiyor, yetmiyor. Yani ben bir karı kocayım, hadi çocuklarım evlendi ama 3 çocuk 4 çocuk olan görüyoruz, şahit oluyoruz. Meyve istediğinde annesi diyor alamam diyor mesela. Bir şeye gözü kaldığında alamıyor. Hayat şartı çok zor gerçekten, hani buna el atmasını isteriz. Yiyeceği, içeceği, etinden de vazgeçtik. Zaten insanlar et yemiyor, eti bırak. Sebze türü o bu, onları indirsin. Kiralarımızı indirsin. Doğalgaz, elektrikler almış başını gidiyor. Yani bize bunu yapması lazım. Hani önce kendi vatandaşını düşünmesini istiyoruz. En kısacasını bu söylüyorum. Kazanır diyoruz şu anda. Yani böyle giderse kazanır diyoruz.
Erdoğan tabii ya. Erdoğan mı? Yol yapıyor, tünel yapıyor. Ben tır şoförüyüm. Ben Asya, Avrupa 40 bin kilometre yol yapan adamım. Şu memleketteki olanın çoğu Avrupa'da yok.
Erdoğan.
Ben <laughs> Muharrem İnce'den yanayım. Ya daha çok bilimsel konuşuyor, gençlere daha çok yatkın. Son zamanlarda da çok popüler zaten. O yüzden onu düşünüyorum.
Valla ben neden Erdoğan? Başka kimse yok yani. Başka kimse olmadığı için Erdoğan'a vereceğiz. Kızımla şey yapmaya, tartışmaya gelemiyorum.
Valla bence hiçbiri de arada kaldığımız için mecbur Erdoğan diyeceğiz herhalde yani. Ve ama gönlüme sorsan hiçbiri. Çünkü dünya görüşüm Kılıçdaroğlu'nun dünya görüşüne yani fazla uymuyor diyeyim de bir de yani böyle duruşuyla, tarzıyla, hitabetiyle yani fazla güven vermiyor açıkçası. Belki dünya görüşümü de değiştirebilirdim bir seferlik ama ya, hitap etmedi, hitap etmiyor, güven vermiyor.
Aslında ikisi de değil ama kötünün iyisi diye düşündüğümden Kılıçdaroğlu derdim. Bilmiyorum, ikisinde zaten birisinin 20 yıldır neler yaptığı ortada, diğerinde 20 yıldır neler yapamadığı ortada. O yüzden böyle düşünüyorum ama Kılıçdaroğlu derdim bu soruya.
Erdoğan çok şeyler yaptı. Ne yapmadı ki? Yol mu yapmadı? Havaalanı mı yapmadı? Okul mu yapmadı? Hastane mi yapmadı? Hayatımız neresinde değmedi ki? Ekonomi dünyada ne olduysa Türkiye'de o oldu. Olmayacak mıydı? Şimdi deprem geldi. Pandemiden çıktık. İnsanlarımız nankörüz, açız. Tamam, çok büyük sıkıntımız var. Yok değil, engel edemeyiz. Ama biraz da kendimize bakmamız lazım. Ekmek almaya gidiyorum. 5 liraydı. 5 liralık ekmeği 8 lira yaptı fırın. Erdoğan mı yaptı onu? Yok. Ayakkabıda bazı şeyler yapıyor veya herhangi bir mağaza sistemine bakarsın. Alışveriş yapıyorsun. Hepsini Erdoğan mı yapıyor?
Kesinlikle Erdoğan diyorum. Yani yapılanları gördüğüm için. Ne mi yapıyor? Daha ne yapsın? Hiç yaranamadı zaten ne yapsa da. İstersen bir arkadaşıma da sorabilirsin. O da Kılıçdaroğlu diyecek. Biz birbirimizi seviyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan ayrım da yapmıyoruz.
Kılıçdaroğlu. Çünkü onun görüşleri, onun konuşması daha güzel, muntazam. Gerçekten o bir buraya Türkiye'ye çok işler yapacağına eminim. Ben İyi Parti işi yapıyordum aslında. Meral Akşener'ciyim ben bir bayan olarak. Meral Akşener'in konuşması çok kafama yatıyor.
Bir de kadınların yanında, ezilen kadınların yanında daha doğrusu. Biz yıllardır 30-40 senemizi vermiş bir kadınlar olarak, ben 52 yaşındayım. Yıllardır 30 senedir İstanbul'dayım. Yıllarımı verdim bak buraya ben. 92'de geldim.
Erdoğan da kim olacak?
Benim yönüm belli. Ben Kılıçdaroğlu'nu desteklemem. Sevmiyorum. Erdoğan'ın yaptıkları belli. Mesela ben İstanbul'da değilim ama İstanbul'da bayağı şeyleri beğeniyorum. Neler yapmadı ki? Şehir hastanesi yaptı, yollarımızı yaptı, tünellerimizi yaptı, okullarımızı yaptı, hastanemizi yaptı. Onların da hatası var. Hep Erdoğan iyi değil, hep iyi, iyi demiyorum ama onların da hatası var. CHP'ye bir şey demiyorum. Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum. Kılıçdaroğlu'na güvenmiyorum.
Erdoğan. Nedenini söyleyeyim. Bu ülkede 20 yıldır, inşallah 25 yılını da dolduracak. 20 yıldır yapılan işleri bu millet görmüyorsa yazıklar olsun derim. Başka bir şey demem. Ama şu anda hiç Çam Sakura Hastanesi'ne gittiniz mi? Orada hiç çekim yaptınız mı? Gidin bir görün. Şimdi yeni hastaneler de yapılıyor. Ben daha bir şey diyemem. Ama şimdi günlük siyasetimizde maalesef işte oradan çıkıyor şu şöyle oldu diyor. Bu oradan çıkıyor şöyle. Dün bu sabah diyeyim ben sana parlamentoyu seyrediyorum. Genel kurulda sadece bir insanın vermiş olduğu röportajdan siyaset yapılmaz. Genelde topluma bakacağız. Toplum ne diyor? Toplum önemli. Biz esnafız. Günde yaklaşık 200-300 tane insandan yüz yüze geliyoruz. Kimi onu istiyor, kimi bunu istiyor. Ama önemli olan yapılacak işleme bakıp ileriyi görmek. Şimdi bugünün siyaseti yani bugünden eşdeğer tutup da yarını kör etmek değil. Bugün bu ülkede ne yapılıyorsa bakın şurada ben 32 sene oldu buraya geleli. Şu cadde dün tanklar geçiyordu. Çamurdan geçilmiyordu. Bugünse Esenler'in bir bölümüne bir bakın, cennet gibi oldu her taraf. Ve bugün Mecidiyeköy'e gidin, Mecidiyeköy'ün adı var. Ben gittim, arabayı koyacak yer bulamadım. Bırak, yol çok dar. Yok böyle bir şey. İstanbul'un ilk oluşum yerlerine bir bakın. O günün şartlarıyla bugünün şartlarını hani karşılaştırdığımız zaman bugün çok çok iyi. Ha belki ekonomik olarak bir darboğazın içerisindeyiz ama bu dünyada var. Sadece bizde değil. Bu dünyada olan bir şey. Bu insanlar şöyle baktığın sıra gençlerimize bir bakıyorum ben. Gençlerimiz kulaktan dolma. Büyüklerimiz, annemiz, babamız yetiştirme tarzlarını hiç iyi görmüyorum. Çünkü niye? Giyimiyle, kuşamıyla, bakış açısıyla, anneye babaya ahlaki bakış açısıyla, annenin babanın çocuğun üzerindeki bulunan ahlaki bakış açısı hiç iyi değil. Ahlak ülkede yok olunca bazı düşünceler de yok oluyor. Bazı ileri görüşler de yok oluyor. Cebini çıkarıyor, diyor ki benim cebimde 5 kuruş para yok. Olabilir, çalışacaksın. Benim yaşım 53, hala da çalışıyorum. Ben 12 yaşından beri çalışıyorum. Nasıl olacak şimdi bu iş? Çalışan insanın cebinde para olmazsa olmaz diye bir şey yok. Çalışmıyorsa yoktur. Çalışıyorsa az veya çok vardır. Her ne olursa olsun. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Şurada fırın var değil mi? Bir genç 18-22 yaşlarında veya 22-30 yaşlarında arasında desen ki gel işin mi yok?
Ya şuradan sana ben bir 200 tane simit alayım günlük 200 milyon para kazanmak ister misin? Veya 300 milyon. Simit mi satacağım ya der. Onu küçümser. Onu küçümseyeceğine cebindeki mevcut olan harçlığını kazanman gerekiyor. Onu utanacaksın, utanmayacaksın. Kimse ekmeği için utanmaz. Anlatabildim mi? Onun için bugünkü gençlik böyle maalesef. Ama düşüncelerimiz, bakış açımız farklı olduğu için demin dedim ya, ahlaki bakımdan bakış olduğumuz için maalesef böyle oluyor. Armut düş, ağzıma düş yiyeyim. Armut dibine düşer. Çocuğumuzu nasıl yetiştirirsek ondan öyle verim alırız. İster Ermenistan'da yaşa, ister Rum'da yaşa, ister nerede yaşarsan yaşa, ben diyor iyi yaşamak istiyorum. Tamam, çalış iyi yaşa, kazan iyi yaşa. Sana kimse bedava bir şey vermez. Bizim babamız zengin değil. Veya babamızın bir şeyi de yok. Herhangi bir geliri de yok. Ne olacak şimdi? Babamızı mı atacağız biz? Ama onlar atar. Niye? Çünkü baba sevgisi, anne sevgisi, ahlaki yok. Anlatabildim mi? Bu olmadığı sürece işte bana gelir bana dersin ki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Şimdi ben sana soruyorum. Bugün parlamentoya takip edin. Parlamentoda bunların ağzından bir tane bana gösterebilir misiniz? Gençlerin anneye babaya ahlaklı yetişmiyor diye birinin açıklamasını bulamazsınız. Yoktur. Belki binde bir. Ama genelde yok. Niye? Çünkü öyle gençlik istiyorlar. Gözü kapalı, kafası boş. Akşama kadar geçsin, bizi savunsun. Niye? Çünkü onun öyle gezmesini istiyor.
Şu anda sandıkta belli olacak her şey. Ortadayım şu anda. Öyle, öyle gerekiyor. Seçeceğiz sandık günü inşallah. Ben emekliyim bak mesela. Bazı şeyler yetmiyor. Her şeyde var sıkıntı. Sıkıntının olmadığı bir yer yok yani şu anda. İnşallah düzelecek ilerleyen günlerde.
Erdoğan. Seviyorum ben abi. Ekonomisini, manevi şeyini, her şeyini seviyorum. İyi abi ekonomi çok iyi. Vallahi çok iyi. Çok bile. Şükrediyorum. Evet. Ölürüm Tayyip'ten vazgeçmem ben. Vallahi diyorum. O kadar seviyorum ben adamı.
Erdoğan.
Yok, ben istemiyorum ikisini de.
Biz olduk olalı Erdoğancıyız. Bizim için çok şey yapıyor. Hastanedir, yoldur, köprüdür. Her şey yapıyor. Yani hastanelerde istediğimiz hastaneye gidebiliyoruz. İstediğimiz eczaneden ilacımızı alabiliyoruz. Onun için ondan vazgeçemeyiz biz ailece.
İkisine de vermeyeceğim oyumu ben. Çünkü Erdoğan'da yani görüyoruz artık, çok çektik <laughs> ülkenin haline. Ya kararım belli de Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu,
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Öldü öldü Erdoğan öldü. Tekeri taşa dayadı. Verdik ama geçti, o daha geçti.
Kılıçdaroğlu, o kadar.
Kılıçdaroğlu tabii ki o değişecek artık. 20 sene oldu. Artık değişmesi lazım. Fazla olsa kral olur. Kralda bile bu kadar yetki yok ya. Hadi olsun. Ay yeter. Artık saçmalatmaya başladı. İlk önce Fakir fukara diyordu. Şimdi zengin zübera diyor. Artık yetti. İlk belediyeden beri veriyordum. Daha ne verelim? Bir değil iki de 94'te mi oldu belediye seçimi? Belediye başkanı oldu. İlk defa o zaman başladık vermeye. Başbakan oldu verdik. Cumhurbaşkanı oldu verdik. Yeter artık. Biraz da başkası olsun. AK Partiliyim hem <laughs> şimdi değilim. Eskiden beri AK Partiliydim. Ama artık yeter.
HDP mi? Biz HDP'ye vereceğiz. Ama Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Başka bir yolu yok, kaçış yolu yok. Kaçacak yer yok. 20 senede bize ne yaptılar ki? Aynı tas, aynı ham. Verdikleri söz hepsi uçtu. Bir de bu deprem çaktı. Buyurun, daha depremlerde çadır bekleyenler var. Bir ay oldu. 6'dan bak. Ayın 6'sından bu yana bir ay daha millet çadırda çadır istiyorlar. Ne olacak sonu? Ben halka söylüyorum. Patron onlardır. Halk olduğu yerde her şey olur, devlet de olur. Çünkü ben olmasam, sen olmasan devlet olmaz. Ben, sen olmasa devlet olmaz. Devlet halktır. Hükümetler gelir gider. Ama bunların zamanı gelmiş gidecekler. Anladınız mı? Bu kadar. Benden bu kadar.
Erdoğan değil. Erdoğan değil yani kesinlikle. Sokakta kime sorarsanız herhalde ekonominin durumu küçük çocuk bile biliyordur. Yani hiç bilmemesi gereken bir şey hakkında bir yorumu, bir bilgisi vardır. Yani bu gelecek neslin bunu dert etmemesi gerekiyor. Ekonomi, gelecek kaygısı, ne bileyim yaşamı, çok saçma sapan dertlerimiz var. Yani bunu tabii ki de yönetime bağlıyoruz. O yüzden yani bu ekonomiden dolayı. Ekonomi ve kutuplaşmadan dolayı. Bence Erdoğan kazanmaz yani her türlü öyle görüyorum. Çünkü çevredeki insanların düşünceleri, fikirleri de bunu yansıtıyor. Yani hiçbir türlü Erdoğan'ı şey görmüyorum. Kazanacak olarak görmüyorum. Her türlü kaybetti. Yani karşısında herhalde bir koltuk otursa sadece bir koltuk bile kazanır bu seçimi. Erdoğan her türlü kaybediyor. Kolay gelsin.
Ya Erdoğan ya Kılıçdaroğlu nerede çıktı? Ya şimdi Erdoğan AK Parti giderse Türkiye biter. Biter. Erdoğan yapıcı, yıkıcı değil. Biz CHP 77'lerde gördük. Mazot sıralarında biz 8 gün beklediğimi biliyorum. O olan depremlerden dolayı Kılıçdaroğlu geldiyse öyle, o öylece kalır. Ama dış Avrupa ülkeleri seviyor. Erdoğan'ı seviyor. Onun için Erdoğan diyoruz. Kaybetmez inşallah. Allah'ın izniyle kaybetmez o adam. Çünkü o adam istikametli, İslami yönü, Türk vatandaşını seviyor. Vatanını seviyor, bayrağını seviyor. Onun için kaybetmez. Allah da aşağı kaybetmez.
Kılıçdaroğlu. Bugün Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı. Şurada 20 yıl öncesi belediyeden gelme, belediye başkanlığından gelme. Ha, onun öncesinde yani çok fazla bilgili bir siyaseti var mıydı? Ben yoktu diyorum. Ama bugün Kemal Kılıçdaroğlu, ben kendimi bildim bileli mesela siyasetin içerisinde olan bir adam, bir lider. Dışarıdan gelme değil, çekirdekten yetişme bir lider.
Neyin ne olduğunu çok iyi bilen bir insan.
Kılıçdaroğlu tabii ki. Ya kardeşim neden işte neden ülkenin hali ortada değil mi? Tayyip Erdoğan'ın istifa etmesi lazım. Başka onun şeyi yok.
Halk Partisi.
Tayyip Erdoğan tabii ki zamları şey yapacak. Kılıçdaroğlu gelince ne olacak ki? Süper yani. Değişim istiyoruz, şey istiyoruz, zamları indirmesini istiyoruz. Yani böyle yani. Bu kadar yani.
Kılıçdaroğlu. Neden değişim istiyoruz? Çok yani. Yeter şimdiye kadar. Bir değişim olsun yani. Neden sıkıldık ekonomide? Neden yani ortada belliyiz yani. Nedeni yok yani. Çok şeyler diyebiliyorum şimdi burada herkes bana bakıyor. İşten atarlar beni.
Karar vermiyorum şu an. Şu anda düşünüyorum da. Ben Erdoğanlıyım ama karar veremem şu anda.
Kılıçdaroğlu daha demokrat insan olduğu için yani bazı vaatler veriyor. Onun için. Zaten Tayyip Erdoğan'ı 20 seneden beri tanıyoruz. Bunu bir denemek lazım yani. Yok, Erdoğan hiç oy vermedim. Yalan yok. Az kalsın veriyordum ama vermedim. <laughs> Yalan yok.
Bence ikisi de değil. Benim fikrim aslında Erdoğan'a daha yakın, yaptığı gelişimlerden dolayı, Türkiye'ye katkılardan dolayı. Silah sanayi Erdoğan daha ileride, ileri seviyede. Bilmiyorum Kılıçdaroğlu gelirse nasıl yenilikler yapar ama şu anda yaptığı şeyler...
Kılıçdaroğlu. Nedeni çok belli değil mi bu kadar yıldan beri gördüğümüz şeyler? Bu hani eziyet niteliğinde gördüğümüz bu çaresizlik, en son görülen depremler, buna verilen imar izinleri. Sayılı yok o kadar çok şey var ki hani daha ne olabilir ki?
Biraz önce anayasamızın 116. maddesinin verdiği yetkiyle 18 Haziran 2023 tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum.